Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. Ne oldu lan? Bundan önce mi gelmişler? Yok, kapat. Bug'a girmiş. Bir an sanki benden önce gelmişler gibi bir görünüm vardı. Benden hızlısı mezarda. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm gördüm. Gördüm. İyi de ateş ettim yani. Fena değil bu.
The revived flight will arrive in one minute.
Yeni mi indin lan sen? Daha bir şey toplayamamışsın. Hmm, şurada. <clears throat> Gıcık tuttu. Bu ne ya? Gidiyoruz abi buradan. Kamyon mu alalım? Evet, kamyon alalım. Gördü, o da beni gördü. Ama ben onu daha yakışıklı gördüm. Aldığı silaha bak, aslında seferinde. Fazla tepem bir silah. Senin arkadaş, arkadaşın nerede?
The revived flight will arrive in one minute.
Arkadaşı yok. Farm'a gidiyoruz. <clears throat> İlk hedefimiz farm. Buna biraz uçalım mı? Ne dersiniz? Evet. Güzel uçtuk. Lan dur lan. Lan acele etme, ben geliyorum. Biraz da bana bırak. Şu evlerde. Şuraya, ha şurada.
Airdrop has been delivered.
Bu muydu yoksa? Bunu et, ateş eden biri mi vardı? Amca bu olabilir. Yok, şurada bir tane var. Evet. Şurada da bir tane var. Gördüm. Almayacaksın değil mi şunu?
Lan öl, o kadar popodan yedin. Şuradaki esas olan nereye gitti? Şurada. Hepinizi bugün şununla indireceğim. Ulan nasıl ses çıkarıyor bu? Of. Manyak atış oldu bu gerçekten.
The revived flight will arrive in one minute.
Nasıl ses çıkarıyor arkadaş? Ben bunu çok sevdim. Hala arkadan sesler geliyor. Duyabiliyorum. Evet, şu taraftan çatışma sesleri gördüm. Araca binip kaçacak. Yok oğlum kaçma. Lan kaçma lan. Oha, o yamaçtan nasıl çıktın sen? Abi bu sesler nereden geliyor ya? Alan dışından geliyor galiba. Şu taraftan geliyor.
Airdrop has been delivered.
Araç hala burada. Ve o da hala araçta. Bekle bekle. Sen bekle. Ne oldu lan? İnternetim gitti. Aşağıda biri. Vallahi yukarıdan sıktım, artık mermi nereden çıktıysa bilmiyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Tamam. One minute, minute. Bir de gideriz. Bir dakika ise bir dakika. Bir dakika kadar konuş. Terminale doğru gideceğim. Terminal. <clears throat> Yükseltme terminali. Kimse yoktur şimdi burada. Belli.
Chip terminal is almost ready.
Güzel.
Skill chip ready for upgrade.
Şu plakayı da alayım. Geliyorum. Çocuklar sakin, geliyorum. Lan manyak bir sesi var yemin ederim.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Ölmedi lan. Ha. Diğeri nerede? Dur. Gel bakayım gel. Akıllı ol, akıllı ol, aklını alırım bak. Gördüm seni. Çık şuradan. Va, bu karşılık da veriyor. Güzel, en sevdiğim. Mermi sıkıntısıyla uğraşmak istemiyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Alanı nereye vermiş? Adaya vermiş. Tamam. Buradan mı beklesek bunları? Alandan mı beklesek? Köprünün çıkışında o zaman bekleyelim. Burası tehlikeli olabilir. Nasıl motor kullanıyorum ama. Yalnız şurayı bir temizlemem. Anam. Airdrop çok iyi. Harika. <clears throat> Çok iyi. İlaç gibi geldi bu. Evet. Geldiğimiz yerde çatışma var. Suda kimse yok. Lan. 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 Gel buraya. Terbiyesiz herif. Sen nereden geldin? Çok yavaşsın. Fişera. Çok yavaş ve çok saçma sapan bir isim var.
Abi oradaki A K'yi almış, yemin ederim var ya. Terör estiriyor orada.
The revived flight will arrive in one minute.
Yok, görünmüyor da. Ya hesaplamalarıma göre şuralarda bir yerde olması lazım. Bir kişi daha. Ala. <clears throat> Farkında mısın? Hepsi sudan geliyor. Sende ne vardı bakayım?
Chip terminal is almost ready.
Yok, bu o değil. Alan için vaktimiz var. Araçlarımız var. Burada beklemek istiyorum aslında, bir yandan da alana gitmek istiyorum. Çünkü helikopterle de gidebilirler alana. Orada
The safe zone is collapsing.
şu silahımızı alalım artık.
Airdrop has been delivered.
M dördümüzü. Ve siftah. Ulan. Ulan. İyi saklandığını zannediyorsun ama iyi saklanamıyorsun. Evet.
The last revived flight will arrive in one minute.
Şuraya bir airdrop düştü. Buraya şimdi ışıklı. Helikopter <clears throat> yok, normalde var orada. Şunu işaretleyelim bakın. Aldığımızı zannetsinler. Alanda düşen çok olacak. Gelmiş lan. Nereden geldi? Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Yumurta. Yumurta. <clears throat> Sadece bu mu? Ulan nerede ateş ediyorlar ki arkadaş? Selerium kim lan bu Selerium lan? Adam bırakmadı yemin ederim. O Selerium'u bir yakalarsam.
Down to the last five teams. Airdrop has been delivered.
Ulan hepsini o öldürdü. Sanki toplamış bir yere ama en sonunda geleceksin.
Chip terminal is almost ready.
Arkamız temiz. Yani temiz olması lazım. üç kişi kaldık. Selerium şimdi diğerini de öldürecek ve başa baş kalacağız.
The safe zone is collapsing.
Bu tarafta kimse yok ya. Hep farklı bir açıdan bakmak istiyorum. Gel buraya, gel buraya. Lan.
Only two teams left, getting close to victory.
Anis. Evet, alan da ölecek bence. Alan da öldü. Evet arkadaşlar. Güzel maçtı. Hmm, nasıl savaş başlatmak için bu denli istediysek barışı sağlamak için de aynı kahramanca fedakarlıkları yapmaya hazır olmalıyız. Benim için dünyada daha önemli bir görev daha olamaz. Albert Einstein güzel söylemiş. Güzel maçtı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.